Herkese merhaba. Bugünkü konumuz şiir ve gelenek arkadaşlar. Şiirde özellikle gelenek algısı Türk Edebiyatı'nda 3 ayrı dönemde karşımıza çıkıyor. Bir tanesi halk şiiri geleneğidir. Biri divan edebiyatı ya da divan şiiri geleneğidir. Diğeri de arkadaşlar modern şiiri geleneğidir. Yani Türk Edebiyatı'nda 3 farklı gelenekten bahsedebiliriz. Hiçbir şiir biliyorsunuz ki köksüz değildir. Hangi dönemde ortaya konulursa konulsun her şiir belli bir geleneğin uzantısıdır. Her şair kendinden önce şiire dair ortaya konmuş ne varsa onlardan yararlanır, beslenir ve şiirini onlara göre şekillendirir. İşte biz bu noktadaki anlayışa şiir geleneği diyoruz arkadaşlar. Türk Edebiyatı'ndaki şiir geleneklerimize baktığınız zaman siz de göreceksiniz. Halk şiiri, divan şiiri ve modern şiiri gelenekleri olmak üzere 3 çeşit geleneğimiz var. Hemen halk şiiri geleneğimize bakalım. Bir kere halk şiiri geleneği denildiği zaman aklımıza şöyle bir ifade gelecek. Halka dair olduğuna göre bir kere konuşma diliyle yalın, süssüz bir dil söz konusudur. Biçimsel özellik değil de içerik ön plana çıkarılmıştır. Hece ölçüsü kullanılmıştır. Hecenin özellikle 7'li, 8'li ve 11'li hece kalıpları kullanılmış. Nazım birimi dörtlüktür. Konu şekil ve dil yönüyle genellikle dış etkilerden uzak, yani daha çok halkın kendi içerisindeki aşklarını, sevgilerini, ölüm acılarını ya da hasretlerini, özlemlerini dile getiriyor. Redif ve kafiyeye de önem verilmiş. Özellikle arkadaşlar anonim halk edebiyatı, hani geleneksel olarak değerlendirdiğimizde anonim halk edebiyatında yarım kafiye olsa da aşık tarzı halk edebiyatında veya tekke edebiyatında biraz tam kafiyeye doğru geçtiğini söylemek lazım. Ama yine de daha çok kafiye göz için değil kulak için olduğunu belirtelim. Aşk, ayrılık, doğa, özlem, ölüm, din, tasavvuf gibi konuların yanı sıra toplumun hayatını ilgilendiren konulara da yer verildiğini söyleyelim arkadaşlar halk şiiri geleneğinde. Örnek veriyorum, Karacaoğlan halk edebiyatının en değerli şairlerinden biri, aşık tarzı halk şairlerinden biridir. Karacaoğlan der ki buna ne fayda, hiç rağbet kalmadı yoksula payda. Bu ayda olmazsa gelecek ayda 11 ayın birisinde gidelim. Arkadaşlar dikkat edin, yine çok Sade, anlaşılır, yoksulluğu ön plana çıkaran bir şiir tarzı oluşturmuş. Ama özellikle burada değinmek istediğim esas noktalardan biri bu dörtlük son dörtlüktür. Çünkü şairin isminin geçtiği dörtlüktür. Genelde halk edebiyatında şairin isminin geçtiği dörtlüğe tapşırma yani mahlas da diyebileceğimiz bir isim verdiğini söyleyelim. Hemen devam ediyoruz. Divan şiiri geleneğine baktığımızda bir kere divan Türklere has bir şiir geleneği değil. Arap ve Fars edebiyatından gelip Türkler kendi içerisinde bir şekilde oluşturmuş olduğu bir edebiyat. Arapça ve Farsça sözcük ve tamlamalarla yüklü ağır bir dili var. Aruz ölçüsüyle şiirlerin yazıldığını biliyoruz zaten. Nazım birimi tabii ki beyit oluyor, dörtlük değil. Konu bütünlüğü değil, beyit güzelliği. Biz buna aynı zamanda parça güzelliği diyoruz arkadaşlar. Bu sadece konu bütünlüğünün olmadığı tek edebiyatın, divan edebiyatın, divan geleneği olduğunu da unutmayalım. Biçim önemli olduğu için, biçim özel öne çıktığı için, içerikten daha ön plana çıktığı için tabii ki göz kafiyesi önemli. Ondan dolayı zengin kafiye ön plana çıkmış. Sevgili veya dünyaya dair algı hep soyut üzerinedir. Somut bir sevgili ortada yoktur. Tabii ki süslü ve ağır, yani edebi sanatlarla, söz sanatlarıyla dolu bir dil ya da bir gelenek olduğunu söyleyelim. Ve aynı zamanda şiirlerde Arap, Fars ve Türklere ait nazım biçimlerinde yer aldığını söylemek lazım. Bir tane arkadaşlar geleneğe dair bir örnek vereceğiz. Baki'ye ait, dikkat edin. Nev bahar oldu, gelin azmi gülistan edelim. Açalım goncayı kalbi gülü handan edelim. Dikkat edin. Arapça veya Farsça tamlamalarla dolu. Hatta Baki normal şartlarda 16. yüzyılın divan şairleri olsa da sade anlaşılır bir dili olmasıyla da öne çıkan biridir. Mahalleşme akımının tesiri altında olan biridir hatta. Ama yine de sonuçta divan edebiyatı bir gelenektir ve ağır, anlaşılması güç bir yapı her zaman göze çarptığını söylememiz lazım. Üçüncü ve son bizim geleneğimiz arkadaşlar modern şiir geleneğidir. Günümüzdeki şiir tarzları tamamıyla modern şiir geleneğine dair yazılıyor. Her anlamda alabildiğinde aslında burada serbestlik, özgürlük ön planda, imgesel şiir tarzı ön planda arkadaşlar. Genelde sanatlı bir söyleyiş tercih edilmez. Yalın, doğal bir söyleyiş vardır. Herhangi bir biçimsel kaygı yoktur. Zaten serbest şiir anlayışı söz konusudur. Belli bir şiir biçiminden şairin istediği kadar yararlandığını da söyleyebiliriz. Önemli olanın şiirin iç ahengidir. Görüşü baskındır.
Bu ahengi ölçü ve uyakla değil, sözcüklerin anlam ve duygu değerleriyle sağlamaya çalışıyoruz. İç uyak ya da iç uyaktan kasıt aslında iç ahenk, biraz da o ön plana çıkıyor. Anlam bir dizede tamamlanmıyor, sonraki dizeye aktarılabilir. Bunun ilki aslında biraz da Servet-i Fünun döneminde Tevfik Fikret'le başlayan bir akım. Ama sonradan Cumhuriyet döneminde de bu şekilde bir algı oluştuğunu söylememiz lazım modern şiir geleneği için. Bir tane Attila İlhan'a çok ait çok ünlü bir şiir arkadaşlar. Ben sana mecburum. Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ve 3 nokta arkadaşlar. Devamı çok rahat bir şekilde olduğunu da zaten söyleyebiliriz. Çok ünlü bir ifade veya çok ünlü bir şiir olduğunu biliyorsunuz. Peki. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.